Nasıl işitiriz? Dışarıdan gelen ses dalgaları kulak kepçesiyle toplanır ve dış kulak yoluna yönlendirilir. Ses dalgaları dış kulak ile orta kulağı birbirinden ayıran kulak zarına çarparak kulak zarını titreştirirler. Bu titreşimler orta kulaktaki çekiç, örs ve üzengi kemikçikleri sayesinde sesin şiddeti yükseltilerek içi sıvı dolu olan iç kulağa, kokleaya yani salyangoza aktarılır. İç kulağa neden salyangoz denildiğinden bahsetmeye gerek yok herhalde. Aktarılan bu ses dalgaları iç kulaktaki sıvıyı titreştirerek iç kulakta bulunan özel sensörleri uyarırlar ve burada ses dalgaları elektriksel sinir uyarılarına dönüştürülür. Bu elektriksel sinir uyarısı işitme siniri aracılığıyla beyindeki işitme merkezine iletilmiş olur. Şimdi tüm bunlara biraz daha yakından bakalım. Dış kulaktan orta kulağa gelen ses dalgaları frekansına ve şiddetine göre kulak zarında titreşim oluşturur. Kulak zarı sesin şiddetini arttırır ve orta kulaktaki çekiç, malleus, örs yani incus ve üzengi yani stapes kemikçiklerine iletir. Bu kemikçik sistemi adeta bir kaldıraç gibi çalışarak sesin şiddetini daha da arttırır. Orta kulaktaki en son kemikçik olan stapes yani üzengi kemikçiği ses dalgalarını iç kulağa iletir. İç kulak yani koklea, içi farklı özellikte iki sıvı olan üç bölmeli bir organdır. Ses dalgaları buradaki sıvılarda titreşim meydana getirir. Bu titreşimler koklear kanal dediğimiz orta bölmedeki çok özelleşmiş bir sensörü uyarır. Yeşille gösterilen bu organ korti organı yani işitme organımızdır. Burada ses dalgaları elektriksel sinir sinyallerine dönüştürülür. Bu organa biraz daha yakından bakalım. Korti organının içinde tüysü hücreler dediğimiz çok özel ve hassas sensör hücreler vardır. Ses dalgalarının oluşturduğu titreşimleri algılar ve bunları elektriksel sinyallere çevirir. Bu hücreler o kadar hassastır ki silah patlaması sonucu oluşan ve yüksek sesle müzik çalınan kapalı ortamlardaki çok şiddetli sesler bu tüysü hücrelerde kalıcı hasar oluşturabilir ve işitme kaybına neden olabilir. Bu hücreler koklea yani iç kulakta yirmi ile yirmi bin hertz frekans aralığındaki sesleri algılarlar. İnsan kulağı bu frekanslar dışında daha alçak ya da daha yüksek frekanslı sesleri işitemez. Ve korti organındaki bu hücreler rastgele bulunmaz. Salyangozun tepesinde alçak frekanslı sesleri alan sensörler varken, salyangozun alt kısmında ise yüksek frekanslı seslere duyarlı sensörler vardır. Bu dizilime tonotropik organizasyon denir. Dış ortamdan kulağımıza gelen seslerin frekansına göre iç kulağımızdaki belirli sensörler uyarılır ve ses dalgası elektriksel sinir sinyallerine dönüştürülerek işitme siniri ile beynimizdeki işitme merkezine iletilir. Bu sayede işitmiş oluruz.
Kulak zarındaki delik, çökme gibi hastalıklar, orta kulaktaki kemikçiklerde kireçlenme, erime gibi durumlar ve iç kulaktaki tüysü hücrelerde meydana gelen herhangi bir hasar, bu ses iletim sistemini bozarak işitme kaybına yol açabilir. Herkese sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim.